Hesap günü için insanlara süre verilmesi ve fırsat tanınması. Allah'ın insanların şirkinden hiçbir zarar görmemesi. Nahl suresinin 1-7. ayetleri arasında anlatılan nimetler bunlar. Allah'ın kullarını vahiy ile uyarması, bu uyarıyı insanlara iletmesi için meleklerini görevlendirmesi, indirdiği vahiylerle manen ölmüş olanlara hayat vermesi, gökleri ve yeri bir amaca matuf olarak yaratması, bir damlacık atık sudan insan gibi bir muhteşem varlık yaratması, insanların kendisinden istifade ettiği evcil hayvanlar yaratması, bu hayvanları besin ve estetik ihtiyacını giderecek bir kaynak kılması, 10. Onları insanoğlunu ve yüklerini taşıyacak bir biçimde yaratması. Bunlar sayılıyor. Arkasından da inne rabbekum leraufur rahim geliyor. Çünkü Rabbiniz çok şefkatlidir. Anladık. Anladık ya Rabbi. Yani şunu diyorsun ya Rabbi, her nimet senin şefkatinin eseriymiş. Tamam. Şimdi oturdu. Şimdi oldu. Yani biz etrafımızda gördüğümüz nimetleri senin şefkatinin, o sonsuz şefkatinin bir ifadesi olarak göreceğiz. Öyle mi Allah'ım? Öyle. Yoksa böyle görmezsek ne olur? Diyelim ki Allah bize yarattığı bu şeyleri ücret olarak şey yaptı. Yani bir borç olarak sundu ve karşılığını alacak. Ölmüşüz ya Rabbi. Ölmüşüz. Biz gidelim kendimizi atacak yer ayarlayalım. Niye? Bu kadar borcun altından nasıl kalkılır? Borç borçla nasıl ödenir? Her yeni aldığımız nefes borç. Şuna bakın. Daha kendimize sıra gelmedi. Gözümüz, elimiz, dilimiz, ayağımız, kulağımız, daha ruhumuz, aklımız, vicdanımız, irademiz, onlara gelmedik daha. Yani tamam böbreğin fiyatı belli de aklın fiyatı kaçtır? Ya ruhun? Siz herhangi bir hastanede ruh transferi yapıldığını duydunuz mu? Falanın ruhu çıkmış, falan hastanede ruh naklediyorlarmış. Ruh nakli. Falan deliye akıl naklettiler. Biliyorsunuz değil mi? Ya, görüyorsunuz. Onların hiç lafı bile edilmiyor. Edilemez de. O zaman bunların fiyatı kaçtır? Nerede bulunur? O zaman febi eyyi âlâi rabbikuma tukezziban.
Din borçluk bilincidir. Din deyinden gelir. Deyin borç demektir. Fakat borçluluk bilincidir. Din Allah'a olan borcunu ödemek değildir. Dindarlık Allah'a olan borcu ödemek değildir. Allah'a borcunu ödeyene dindar demiyoruz biz. Allah'a borçlu olduğunun farkında olana dindar diyoruz. Borcunu itiraf edene dindar diyoruz. Diyor ki Rabbimiz, itiraf et, sadece ödemiş saymayacağım, üstüne bir de cennet vereceğim. Peki şimdi ne diyelim? İnneke enter rauf er-rahim. Sen raufsun, çok şefkatlisin ya Rabbi. Çok rahmetlisin, merhametlisin. Eyvallah.